Bu dizenin ögeleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Arkadaşlar dize de olsa bunun bir yüklemi var, öznesi var, nesnesi var, zarf tümleci var, dolaylı tümleci var gibi düşünmeliyiz. Ve bunu normal kurallı bir cümle haline getirerek önce yüklemi, sonra özneyi, sonra diğer hangi ögeler varsa bunları bulmalıyız. Pencere önünde oturan kız akşamı bekler, eli alnına dayalı. Şimdi normal bir cümle haline getirdiğimizde bekler yüklemdir her zaman, değil mi? Yargı bildiren söz. Peki bekleyen kim? Pencere önünde oturan kız. Bakın ilk dize cümlenin neyi? Öznesi. Dizenin öznesi. Peki pencere önünde oturan kız neyi bekler? Akşamı bekler. Bakın burası da arkadaşlar belirtili nesne. O zaman biz buradan şuradaki üç ögeyi bir gönderelim gitsin. Peki nasıl bekler pencere önünde oturan kız akşamı? Eli alnına dayalı bekler. Nasıl bekler sorusuna cevap veren bir zarf tümleci. Peki nerede bekler? Neyi bekler? Kime bekler? Kimde bekler gibi sorulara cevap olmadığı için arkadaşlar bu dizelerde dolaylı tümleç yoktur. Bu yüzden cevap B. Yukarıdaki altı çizili bölüm içinde geçtiği cümlenin hangi ögesidir? Dirilik öyle bir şey yürekte, sevinçle çırpınır, kavak yelleri eser insanın başında. Hepsini okuyalım ki arkadaşlar dizelerde bazen bir mısraya yüklemi, bir mısraya özneyi, bir mısraya zarf tümlecini koyabiliyor ya da ortak kullanabiliyor aynı ögeyi. O yüzden net görmemiz gerekiyordu. Peki ögeleri ayırdığımızda aslında ilk dizede öyle bir şeydir şeklinde bir yüklem olduğunu, bu yüklemdeki dırdır ek eylemin düştüğünü görüyoruz. Peki soruyorum, öyle bir şey olan ne? Dirilik diye cevap verdi. Altı çizili sözüm benim öznemdir. Cevap geldi ama yine de devam edelim. Nerede dirilik öyle bir şeydir? Yürekte, dolaylı tümleçtir. Yani yer tamlayıcısıdır. Peki çırpınır yüklem. Çırpınan ne sevgili arkadaşlar? Yine dirilik öznesi ortak kullanılmış. Nasıl çırpınır? Sevinçle çırpınır dedi. Zarf tümleci olarak cümlede yer aldı. Kavak yelleri eser insanın başında derken eser yüklem artık başka bir yükleme girdi. Esen ne arkadaşlar? Kavak yelleri özne, artık bambaşka bir özne girdi işin içine. Ortak kullanım bitti. Nerede eser kavak yelleri? İnsanın başında eser. Burası da bizim dolaylı tümleç ya da yer tamlayıcımız. Ama bana altı çizili sözcüğü sormuştu. Zaten özne olarak söylemişti. Cevap A. Yukarıda numaralanmış sözlerden hangileri cümlede dolaylı tümleç olarak kullanılmaz? Herhangi bir cümlede arkadaşlar bizim bir dolaylı tümleci bulabilmemiz için 9 tane soruya cevap vermesi ve yer bildirmesi gerekiyordu. Neydi bunlar arkadaşlar? Neye, neyde, neyden, kime, kimde, kimden, nereye, Nerede, nereden değil mi? Bu şekilde yer bildirerek 9 tane sorumuz vardı. Bu sorulardan birine yanıt oluyorsa dolaylı tümleçti. Peki kime? Bana. Bakın kime sorusuna cevap veriyor. Dolayısıyla bir dolaylı tümleç olarak cümlede kullanılabilir. Gençliğimde. Şimdi da d ekini almış ama bu da d eki yer bildirmiyor. Bu da d ekini alan kelime ne zaman sorusuna cevap veriyor. Ne zaman İstanbul'da yaşadım? Gençliğimde. Bakın ne yaptı? Zaman bildirdi. Dolayısıyla bu soru arkadaşlar zarf tümlecinin sorusudur. Yani 2 dolaylı tümleç olamaz. Cevap da mutlaka 2 olacak. Peki çalışmayı, mesela çalışmayı seviyorum. Neyi seviyorum? Çalışmayı seviyorum sorusu bizi arkadaşlar, bu kelime aslında bizi doğrudan belirtili nesneye götürür. Dolaylı tümleçte böyle bir soru yoktur. Belirtme halekini alan kelime belirtili nesne olarak cümlede görev yapar. O yüzden cevap 2 ve 3 görünüyor. Kapı komşusuna gitmiş. Nereye gitmiş? Bakın kapı komşusuna sorusuna cevap veriyor. Dolayısıyla bizden istediği 1 ve 4 dolaylı tümleç olarak kullanılabilir. Ve son 5. İçeriden bir ses geldi. Bakın nereden bir ses geldi? İçeriden bir ses geldi diye yer bildiren sözcüğümüz var. Dolayısıyla 1, 4, 5 dolaylı tümleçtir. Ancak 2 ve 3 bir cümlede, herhangi bir cümlede dolaylı tümleç olarak kullanılamaz. Cevap B. Bu cümlede aşağıdaki ögelerden hangisi yoktur? Geçen yıl bizim köyün muhtarı tüm köy halkına dergi ve kitap dağıtmıştı. Önce yüklemi buluyoruz. Dağıtmıştı yüklem. Sonra özne. Dağıtan kim? Bizim köyün muhtarı. Gördüğünüz gibi özne. O halde özne gitti arkadaşlar. Peki bizim köyün muhtarı ne dağıtmıştı? Dergi ve kitap dağıtmıştı arkadaşlar. Bakın ne sorusuna cevap verdiği için burası bizim belirtisiz nesnemiz. Dolayısıyla C de gitti. Peki kime dağıtmıştı? Tüm köy halkına sorusu bizi dolaylı tümlece ya da yer tamlayıcısına götürür. Ne zaman dağıtmıştı bizim köyün muhtarı tüm köy halkına dergi ve kitap? Geçen yıl. Bu da zaman bildirdiği için zarf tümlecidir. Dolayısıyla B de var. Ancak belirtili nesne yok çünkü dergi ve kitabı, dergiyi ve kitabı demiyor. Belirtme haleki almamış bakın. Dolayısıyla belirtisizdir. Bu yüzden cevap D. Bu cümlenin öznesi aşağıdakilerden hangisidir? Hayat ile ölüm arasındaki acıklı durumun bireylerin davranışlarına yansımasını çok iyi yakalayan şair, vatan sevgisi ve savunmasını da ölümsüz masallar haline getirir. Arkadaşlar getirir yüklem. Getiren kim?
Hayat ile ölüm arasındaki acıklı durumun bireylerin davranışlarına ve yansımasını çok iyi yakalayan şair. Şuraya kadar alıyoruz. Burası bizim öznemizdir. Öznemiz dikkat ederseniz bir sıfat tamlamasıdır, parçalanamaz. Nasıl şair? Hayat ile ölüm arasındaki acıklı durumun bireylerin davranışlarına yansımasını çok iyi yakalayan şair şeklinde bir sıfat tamlamasıdır. Hatta sıfatımız da bir sıfat fiil öbeği olduğu için parçalanamıyor. Bu yüzden arkadaşlar öznemiz doğrudan A'da verilen sözcük grubudur. Cevap A. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüklem yanlış gösterilmiştir? O da çok özenirdi ablası gibi doğal ve candan davranmaya. Arkadaşlar özenirdi kelimesi tek başına bir yüklemdir. Yargı bildirir, iş oluş hareket bildirir. Doğru ayrılmıştır. B'de böyle düzenli ve oturmuş bir kurumda çalışmak güzel bir şey derken sadece şeyi alamayız. Çünkü kendinden önce gelen güzel ve bir sözcükleri şeyle birleşerek arkadaşlar bir sıfat tamlaması yapmıştır. Türkçe'de tamlamalar asla parçalanamaz. İkilemeler sözcük grubu olduğu için parçalanamaz. Deyimler söz öbeği olduğu için parçalanamaz. Eylemsi grupları yani isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil grupları parçalanamaz. Birleşik eylemler parçalanamaz arkadaşlar. Bunlara dikkat edeceğiz. Peki C'de günümüzde beslenme konusunda bilgi kirliliği söz konusudur derken sadece konusudur'u çizmekle hata yapmış. Çünkü söz konusudur bir birleşik eylemdir sevgili arkadaşlar, parçalanamaz. Tek başına artık bir kavram bildirir. Dolayısıyla birleşik eylem olduğu için birlikte alınmalıydı. Bu yüzden cevap C görünüyor. D'de bakın sabah erkenden kalkıp misafirlerimizi yolcu ettik. Etmek eylemekle oluşmuş bir birleşik eylemdir. Yüklem parçalanmamış. Doğru. Kitap okumaktan alınan haz hiçbir zaman azalmaz. Azalmaz bir iş oluş hareket bildiren kelimedir. Tek başına bir yüklemdir. Dolayısıyla doğru verilmiş. Ancak C'deki yüklem yanlış verilmişti. Bu yüzden cevap C. Bu cümlenin ögeleri ve ögelerinin dizilişi aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla doğru olarak verilmiştir? Yalnızlık Gittiğin Yoldan Gelir adlı romanıyla okurlarının denizini dalgalandıran Selçuk Altun, yeni romanı Bir Sen Yakınsın Uzakta Kalınca da insanın sürprizlerle dolu serüvenini anlatıyor. Anlatıyor yüklem sevgili arkadaşlar. Anlatan kim? Yalnızlık Gittiğin Yoldan Gelir adlı romanıyla okurlarının denizini dalgalandıran Selçuk Altun sözü. Yani başta öznemiz olmak zorunda. Peki Selçuk Altun neyi anlatıyor?
İnsanın sürprizlerle dolu serüvenini anlatıyor. Belirtili nesne. Nerede anlatıyor? Yeni romanı Bir Sen Yakınsın Uzakta Kalınca da anlatıyor. Yani dolaylı tümleç. Dolayısıyla özne dolaylı tümleç, belirtili nesne yüklem sıralaması doğrudan B seçeneğinde verilmiştir. Bu yüzden cevap B. Anadolu güçlü düşünce akımlarına, dehalara ve sanata hayat veren özel diyarlardandır cümlesiyle ögelerinin sıralanışı bakımından özdeş olan cümle aşağıdakilerden hangisidir? Sevgili arkadaşlar, bu cümlenin yüklemi güçlü düşünce akımlarına, dehalara ve sanata hayat veren özel diyarlardandır söz öbeği komple yüklemdir. Çünkü burası bir sıfat tamlamasıdır sevgili arkadaşlar. Türkçe'de sıfat tamlamaları, isim tamlamaları, eylemsi grupları, deyimler, ikilemeler, birleşik eylemlerle kurulan ifadeler parçalanamıyordu. Sözcük grubuydu. Dolayısıyla aynı ögede yer almalıydı. Peki soruyorum. Güçlü düşünce akımlarına, dehalara ve sanata hayat veren özel diyarlardan olan ne? Anadolu. Bakın burası da cümlemizin neyi? Öznesi. O halde özne ve yüklem sıralamasında olan ve iki ögeli olan cümleyi arıyorum. A. Sanatçı çok sesli müziğin en önemli ismi olan Bach'ın güvenini yaşadığı dönemin tarihsel çevresinden bize aktarıyor. Aktarıyor yüklem. Aktaran kim? Sanatçı özne. Bakın zaten iki ögeyi bulduk ve kalan bir sürü sözcük var, sözcük grubu var. A olamaz. Onları da söyleyelim neler olduğunu. Neyi aktarıyor arkadaşlar? Çok sesli müziğin en önemli ismi olan Bach'ın serüvenini, değil mi? Belirtili nesne. Nereden aktarıyor? Yaşadığı dönemin tarihsel çevresinden. Kime aktarıyor? Bize aktarıyor. İki ayrı dolaylı tümleç, nesne var ayrıca. O yüzden A seçeneği olamaz. B'ye baktık. Kişinin kültür birikiminin ve üreticiliğinin kaynağı kişisel çabalarıdır demiş. Yüklem kişisel çabalarıdır sıfat tamlaması. Yüklem bir sıfat tamlaması olduğu için parçalanamadı. Soruyorum, kişisel çabaları olan ne? Kişinin kültür birikiminin ve üreticiliğinin kaynağı özne. O halde bizden istediği aynı sıralama arkadaşlar B seçeneğinde cevap geldi. C'ye de bakalım. Okuyucu okuduklarını ikinci kez okuyarak yazarın ne söylemek istediğini anlamaya çalışabilir. Çalışabilir yüklem. Çalışabilen kim? Okuyucu. Neyi arkadaşlar çalışabilir?
Neyi çalışabilir mi diyeceğiz yoksa neye çalışabilir mi diyeceğiz? Okuduklarını ikinci kez okuyarak zarf tümleci, yazarın ne söylemek istediğini anlamaya dolaylı tümleç. O halde yine dolaylı tümleç ve zarf tümleci girdi. C'de gitti. Kitapta önemsenmesi gereken okurda tartışmayı derinleştirme ihtiyacı uyandıran birkaç yazı var cümlesinde var yüklem. Ne var arkadaşlar? Ne var? Önemsenmesi gereken okurda tartışmayı derinleştirme ihtiyacı uyandıran birkaç yazı özne. Nerede? Kitapta dolaylı tümleç. Gördüğünüz gibi dolaylı tümleç başta olduğu için gitti. E'ye baktık. Düşünüyorum yüklem. Gazetelerin son birkaç yıldır hızlı biçimde dergileşmeye başladığını düşünüyorum. Ben düşünüyorum gizli özne. Zaten gizli özne olduğu için gitti. Neyi düşünüyorum? Kalan bütün ifade arkadaşlar nesnedir. Bu yüzden aynı öge ve aynı sıralama gördüğünüz gibi B'de var. Cevap B. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru özneyi buldurmaya yönelik değildir? Arkadaşlar bu tarz sorularda hangi ögeyi bulmamızı istiyorsa o sorunun yerine bir kelime getirelim. Getirdiğimiz kelime zaten bize doğrudan istenilen ögeyi verecektir. Kimdi yüreklerimizden korkuyu siliveren? Kimdi? Ali'ydi, Ayşe'ydi, oydu. Bakın ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada doğrudan getirdiğimiz isim ek eylem alarak yüklem olmuş. Dolayısıyla özne değildir. Cevap geldi. Dünden bugüne ne kaldı? Dünden bugüne ekmek kaldı. Dünden bugüne pasta kaldı şeklinde vereceğimiz cevap kalan ne ekmek sorusuna cevap veriyor. Yani cümlenin öznesi sevgili arkadaşlar. Kimler zehirledi acaba zavallı köpeği? Kimler zehirledi? Hainler zehirledi, değil mi? Zalimler zehirledi, belediye zehirledi falan diyebiliriz. Kötü bir şey ama. Ne yapıyoruz burada arkadaşlar? Verdiğimiz cevabın bir isim olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada da öznedir. Sen mi bizi koruyacaksın? Sen mi bizi koruyacaksın derken ben koruyacağım. Bakın kim koruyacak? Ben. O koruyacak, biz koruyacağız şeklinde vereceğimiz cevap yine cümlenin öznesi oluyor sevgili arkadaşlar. Bu evrakları müdür bey mi imzaladı? Bu evrakları müdür bey imzaladı. Bu evrakları kaymakam imzaladı. Bu evrakları memur imzaladı, Ali imzaladı şeklinde verdiğimiz yanıt da arkadaşlar işi yapan varlıktır. Yani öznedir. O halde cevabımız A. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde dolaylı tümleç yoktur? Dolaylı tümleç arkadaşlar öznenin yöneldiği, bulunduğu, ayrıldığı yeri bildirir. Dolayısıyla Türkçe'de 9 tane soruya cevap verir. Türkçe'de neye, neyde, neyden, kime, kimde, kimden, nereye, nerede, nereden şeklinde sorulara yanıt veren ögemizdir dolaylı tümleç. A. Öykülerinde okuyucuyu fazlasıyla etkileyen konuları ele alıyor.
Nerede okuyucuyu fazlasıyla etkileyen konuları ele alıyor? Öykülerinde sorusuna cevap veren bir öge, yani dolaylı tümleç var. Uzaktan duyulan koyun sesleri akşamın habercisiydi. Şimdi akşamın habercisiydi yüklem. Akşamın habercisi olan ne? Uzaktan duyulan koyun sesleri cümlenin öznesidir. Şuradaki uzaktan dandan çıkma ayrılma halekini aldı diye yer bildirmiyor arkadaşlar. Çünkü burası komple uzaktan duyulan koyun sesleri bir öbeğin içerisinde geçer ve özneyi oluşturur. Dolayısıyla B'de bir dolaylı tümleç yoktur. Cevap geldi. C, D, E'de de görelim ama. Bir süre sonra Ankara'dan ayrılacakmış. Nereden ayrılacakmış bir süre sonra? Ankara'dan ayrılacakmış. Bakın dolaylı tümleç var. Büyük mücadeleler sonunda geldiği bu görevde başarısız olmuştu. Başarısız olmuştu yüklem. Neyde başarısız olmuştu? Büyük mücadeleler sonunda geldiği bu görevde. Bakın burası da komple bir söz öbeği, parçalayamıyoruz. Bir tamlama çünkü. Ve neyde sorusuna cevap verdiği için dolaylı tümleçtir. Ali büyük babasından hep sevgiyle söz ederdi. Söz ederdi yüklem. Söz eden Ali. Kimden hep sevgiyle söz ederdi? Büyük babasından sevgili arkadaşlar. Kimden sorusuna cevap veren bir dolaylı tümleç var. O halde B seçeneğinde dolaylı tümleç yoktur. Cevap B. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru belirtili nesneyi buldurmaya yöneliktir? Sevgili arkadaşlar, Türkçe'de belirtili nesne neyi, kimi sorularına yanıt olan ögeydi. Özneyi bulduktan sonra doğrudan yükleme yönelteceğimiz neyi, kimi sorusuyla cevap bulacağız. Ayrıca şunu da yapabilirsiniz. Cümlelerde mı, mi soru ekinden önceki arkadaşlar kelime doğrudan cevap olarak verilecek ögeyi belirler. Dolayısıyla doğrudan bu mımiden önceki kelimelere bakarak bunların hangi öge olduğunu belirleyerek de soruyu aslında yanıtlayabiliriz. Peki bakalım arkadaşlar A'da. Ayşe yatmadan önce kitap mı okuyor? Okuyor yüklem. Okuyan kim? Ayşe. Ne okuyor? Kitap. Bakın ne sorusunu sorduk burada. Ne sorusu bizi belirtisiz nesneye götürür. Biz belirtiliyi istiyoruz. O yüzden cevap A olamaz. B'ye baktım. Tedavi olmak için Ankara'ya mı gidecek? Nereye gidecek? Ankara'ya. Bakın nereye sorusu Ankara'ya cevabıyla verilmiş. Doğrusu burada dolaylı tümleçtir. Verilecek cevap da dolaylı tümlece buldurmaya yöneliktir. İstanbul'a dersiniz, İzmir'e dersiniz. Sabahleyin balkondaki çiçekleri mi suladı? Hayır, saksıdaki çiçekleri dersiniz ve kendinden önce de yine neyi sorusuna yanıt veren bir belirtili nesne olarak, öge olarak yer almış. Bu yüzden cevap C görünüyor.
D'ye geldik. Yeni aldığı kitabı hemen okudu mu? Okudu mu? Bak yükleme yönelik bir soru. O zaman vereceğimiz cevap da yüklem olacak arkadaşlar. Okudu dersiniz, okumadı dersiniz. Vereceğiniz cevap da yine bir yüklem olacaktır. Akşam yemeğini lokantada mı yiyecek? Lokantada mı? Bak dolaylı tümlece dair bir soru var. O zaman senin vereceğin cevap da bir dolaylı tümleci olacak. Mesela evde yiyecek, dışarıda yiyecek, annesinde yiyecek, lokantada yiyecek şeklinde vereceğin cevap da zaten dolaylı tümleç oluyor. Cevap C. Kemalettin Kamu ruhunda daima Bingöl çobanlarının hatırasını taşımıştır cümlesi ögelerinin sıralanışı bakımından aşağıdaki cümlelerin hangisiyle özdeştir? Arkadaşlar taşımıştır yüklem. Taşıyan kim? Kemalettin Kamu özne. Neyi taşımıştır? Bingöl çobanlarının hatırasını taşımıştır. Bakın burası belirtili nesne. Peki nerede taşımıştır? Ruhunda taşımıştır dolaylı tümleç. Ne zaman taşımıştır? Daima, daima, her zaman anlamına gelen bir zarftır. Yani zarf tümlecidir. O halde ögelerimiz özne, dolaylı tümleç, zarf tümleci, belirtili nesne ve yüklem şeklinde olmalı. A. Ahmet Arif Oy Havar adlı şiirinde Anadolu köylüsünün yanık sesini dizelere taşımıştır. Taşımıştır yüklem. Taşıyan kim? Ahmet Arif özne. Neyi taşımıştır arkadaşlar? Anadolu köylüsünün yanık sesini taşımıştır. Belirtili nesne. Nereye taşımıştır? Dizelere taşımıştır. Dolaylı tümleç. Bakın yüklemden önce dolaylı tümleç var belirtili nesneyle araya giren. Dolayısıyla bir de burada nerede? Oy Havar adlı şiirinde dolaylı tümleci var. Dolayısıyla bizden istediği sıralama yok A'da. B'ye baktık, çocuklar evin önünde her akşam işten dönecek olan babalarını beklerdi. Beklerdi yüklem. Bekleyen kim? Çocuklar özne. Çocuklar kimi beklerdi arkadaşlar? Kimi beklerdi? İşten dönecek olan babalarını belirtili nesne. Yüklemden hemen önce geldi nesne, bu olabilir. Özne de başta. Peki nerede beklerdi? Evin önünde dolaylı tümleç. Ne zaman beklerdi? Her akşam zarf tümleci. Aynı sıralama gördüğünüz gibi B'de verilmiş, cevap geldi. Diğer seçenekleri de görelim hızlıca. İki büyük fıstık ağacının arkasından kırmızı bir ay sanki yaprakları sürünerek yükseliyordu. Yükseliyordu yüklem. Yükselen ne? Yükselen ne arkadaşlar? Kırmızı bir ay. Bakın özne cümlenin ortasında. Peki nereden yükseliyordu? İki büyük fıstık ağacının arkasından dolaylı tümleç başta. Bu cümlenin devamına bakmanıza bile gerek yok. İşte cümlede zarf tümleci var, bizi ilgilendirmiyor. Çünkü istediği öge dizilişiyle başlamadı bir kere. O yüzden C gitti.
Konya sağlam ruhlu, dışarıdan gösterişsiz, içten zengin Anadolu insanına benzer. Benzer yüklem. Benzeyen kim ya da ne? Konya özne. Konya neye benzer? Şu geri kalan bütün unsur arkadaşlar dolaylı tümleçtir. Bizden istediği zarf tümleci ve belirtili nesne D'de verilen cümlede yok. O yüzden D'de gitti. Bütün Anadolu'yu dolaşan tren sabahın ilk ışıkları ile şehre girdi. Girdi yüklem. Giren ne? Bütün Anadolu'yu dolaşan tren özne. Peki nereye girdi? Şehre girdi, dolaylı tümleç. Bakın arkadaşlar belirtili nesne yok, gitti. Nasıl girdi? Sabahın ilk ışıkları ile girdi. Zarf tümleci. Dolayısıyla bizden istediği sıralama maalesef E'de de yok. Olan doğrudan B'de vardı. Öge dizilişiyle öncülde verilen özdeşti. Bu yüzden cevap B. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde ögelerin dizilişi özne, belirtili nesne, zarf tümleci, yüklem şeklindedir? Arkadaşlar bu tarz sorularda uzun uzun verilen cümlelerin tek tek ögelerini bulmak cidden zaman gerektirir, zaman kaybettirir. Bizim tabii ki hızlı olmamız gerekiyor. Hızlı bir şekilde doğru yanıta ulaşmamız gerekiyor. Bu tarz sorularda yüklem her zaman sonda olur. Yüklemden bir şey çıkmaz ama öznenin yeri değişebilir ve hatta arkadaşlar yüklemden önceki ögeye de dikkat ederek daha hızlı çözebiliriz. Başlıyoruz. Kızıldağ Milli Parkı'na sonbahar geliyor cümlesi benim ilgileneceğim bir cümle değil. Çünkü birinci cümle dikkat ederseniz şuradan başlıyor. Dolayısıyla ilk cümleyi dikkate almıyorum. Sabahın ilk ışıkları dağların arasına devrilmiş dev bir ayna gibi duran Beyşehir Gölü'ne vuruyor. Vuruyor yüklem. Vuran arkadaşlar sabahın ilk ışıkları özne. Nereye vuruyor? Bakın şu geri kalan yüklemden önceki sözün tamamı dolaylı tümleçtir. Dolayısıyla yüklemden önce bir dolaylı tümleç var birinci cümlede ama ben yüklemden önce zarf tümleci istiyorum. Dolayısıyla arkadaşlar bu cümle özne dolaylı tümleç yüklem sıralamasındadır. Gitti. Birle ilgilenmiyorum. İkiye bakıyorum. Birazdan sazanlar, su yılanları, kırlangıçlar sazların arasında yuvalanmış sakar mekeler uyanacak. Bakın uyanacak yüklem. Uyanacak olan varlıklar cümlenin tam ortasında yüklemden hemen önce söylenmiş. Cümlenin de başında ne zaman sorusuna cevap veren bir zarf tümleci var. Dolayısıyla 2 de benden istediği sıralamaya sahip değil, gitti. 3. Gece attıkları ağları toplamak için yola koyulacak olan balıkçıların kayıkları bulutların sudaki yansımalarını bozacak. Bozacak yüklem. Bozacak olan ne arkadaşlar? Gece attıkları ağları toplamak için yola koyulacak olan balıkçıların kayıkları. Komple burası özne. Peki neyi bozacak? Bulutların sudaki yansımasını belirtili nesnedir. Neyi sorusuna cevap veren belirtili nesne yüklemden önce yer almış ama ben zarf tümleci de olsun istiyorum. Dolayısıyla arkadaşlar 3 de gitti.
Dörde baktım. Uzaklarda. Bakın uzaklarda nerede sorusuna cevap veren zaten bir dolaylı tümleçtir. Cümlenin başında dolaylı tümleç olmasın, ben özne olsun istiyorum. O zaman 4 de gitti. Devamına bakmıyorum bile arkadaşlar. Çünkü baştaki tutmuyorsa gerisi bizi ilgilendirmiyor. 5'e baktık. Kasnak meşelerinin üzerinde palamutlarla mutlu günler geçiren sincaplar yuvalarının kapısını usulca kapayacaklar. Kapayacaklar yüklem. Kim kapayacak? Ne kapayacak? İşte şu başta verdiği kasnak meşelerinin üzerinde palamutlarla mutlu günler geçiren sincaplar. Peki neyi kapayacak? Yuvalarının kapısını belirtili nesne. Nasıl kapayacak? Usulca kapayacak zarf tümleci. İşte bizden istediği sıralama tam da 5. cümlede verilmişti. Bu yüzden cevap E.